Антон Германович, вы знаете, о чем я говорю. Нельзя забывать, что у нас есть регионы, у которых до эпидемии объективно был небольшой, весьма скромный уровень доходов. И чтобы не было ссылки просто на формально выпадающие доходы у них. У них как не было доходов, так и, так и нет. У них нет нефти и газа. И падение цен на нефть на них никак не влияет. А ситуация как, <clears throat> как была острой, так и остается. Острые текущие финансовые проблемы <clears throat> есть. Я прошу обязательно учесть это, этот аспект. В целом, обращаю внимание, <clears throat> сейчас нужно сделать все, чтобы регионам не пришлось для покрытия дефицитов, для погашения бюджетных и казначейских кредитов снова и снова искать так называемые дорогие ресурсы на рынках, на, на рынке у коммерческих банков, и тем самым отвлекать средства от задач социального и экономического развития. В заключение хочу вновь подчеркнуть, регионы получили самые широкие полномочия в реализации мер по борьбе с эпидемией. И спрос с них тоже должен быть и будет высокий. Но и ответственность с федеральных структур, с правительства тоже никто не снимает. Координационный совет при правительстве, оперативный штаб, рабочая группа Госсовета. Все это должно работать на вопросах как приоритетно. Вот это контроль. Мы слажены методики работы, вакцины, что и как нужно делать коронавирус. Ни в коем случае не вопросах, как приоритетные. И подчеркну снова, но я просто обращаю на это внимание. Антон Германович, вы знаете, о чем я говорю. Нельзя забывать, что у нас есть регионы, у которых до и чтобы не весьма скромный уровень, у них нефть на них никак не влияет. Острые текущие финансовые, прошу обязательно учесть это, этот аспект. В целом, обращаю внимание, <clears throat> сейчас нужно сделать все.
Değerli izleyenler, Putin korona mı, Putin başka bir ciddi hastalığı mı var? altmış sekiz yaşında olan Putin'in bakışlarına ve yüzüne baktığımızda bir hastalıkla pençeleştiği görülüyor. Putin'in bir rahatsızlığı var. İlaçlar mı yan etki yapıyor veya rahatsızlığı mı bilemem ama Putin gerçekten bir enfeksiyon geçiriyor benziyor veya daha ciddi bir akciğer hastalığına sahip. Evet, görüntülere baktığınızda öksürüğün çok derinden geldiği ortada. Putin sonrası Rusya. Evet, Putin sonrası Rusya nasıl olacak? Öksürürken acı çektiği görülüyor. Evet, öksürürken acı çekiyor değerli izleyenler. Evet, yüzünden anlıyorsunuz. Tahriş var ve bu yayına çıkmadan önce öksürüğünü muhtemelen baskılayan kortizol almış olabilir.
Şimdi birileri özellikle Putin'in botoks yaptırdığını söylüyor. Tamam. Yaşlılık izlerini kaybeden, kırışıklıkları dolduran botoksu yaptırdığı gerçek. Ama velakin kortizol almış da olabilir. Çünkü yüzündeki ve vücudundaki şişlikler gitgide artıyor. Putin için artık geri sayım başlıyor değerli izleyenler. Belki birkaç gün içerisinde kendini biraz toparladığında kendisini ya yüzerken ya da ava giderken sağlıklı görüntü verirken görebileceğiz. Ama unutmamalı, unutulmaması gereken konu Putin'in çok hasta olduğu. Şimdi soruyorum sizlere. Putin sonrasına hazır mıyız? Putin sonrası Karabağ'da geri kalan toprakları almaya hazır mı Azerbaycan? Hazır değerli izleyenler. Putin'in evet görevi bırakması esnasında oluşan kaosta Azerbaycan ordusunun Hankendi'yi alma ümidi artmıştır. Putin'in öksürük nöbetleri Karabağ'da geri kalan toprakları almamız için bizlere çok önemli bir fırsattır. Çünkü Azerbaycan Putin'in belli bir planı çerçevesinde ve Putin'in inadı çerçevesinde geri kalan toprakları alamamıştır. Putin'e bunu kapalı kapılar arkasında soran yetkililer şu cevabı almaktadır. Türkiye ve Azerbaycan'ın yerleşmesi bir fark etmiyor. Azerbaycan'ın oraya gelmesi Türkiye'nin gelmesi olacak. Yani bizim güney sınırımızda Türkiye olacak. Bizim Şuşa'daki üst talebimize ve üst çalışmamıza olan itirazı da bu şekilde değerli izleyenler. Evet, Putin'in öksürük nöbetleri, evet görevi devreder mi ve Azerbaycan Dağlık Karabağ'daki yerleri geri alır mı demeden ettirmiyor bize. Şimdi Putin'in özellikle Hocalı'da yaptırdığı durumları ve katliamları unutacağız mı? Putin'in yaptığı bu günahları unutacağız mı? Tabii ki unutmayacağız. Susmayacağız ve elimizden geldiği kadar duyuracağız. Çünkü Putin bizleri de üzdü, tüm Türk dünyasını da üzdü ve hala Suriye'de, İdlib'de nice mazlumların ahını aldı. Az alma mazlumun ahını, çıkar aheste aheste demişler. İşte bunu görüyorsunuz. Siz sadece özellikle ilaçlarla bastırılmış, öksürük nöbetleri bastırılmış bir Putin'i görmektesiniz. Putin'in şu anda ne durumda olduğunu ve son durumunun ne olduğunu bilenler var mı? İşte bunları değerlendirelim. Putin bir ciddi gerginliğe hazır mı? İşte burası çok önemli. Putin'in hele hele bir hastalık süreci gelişirse, özellikle görevi bırakmayı sevmediği de ortada. Putin'in hasta olduğu anda, bu anda Karabağ'ı almamak mümkün mü?
Evet, özellikle Rusya'nın fetret dönemleri çok sancılı olur. Özellikle Putin yerine bir, tabii ki yerine birini önermediği gibi bunu yansıtacak hiçbir ibareyi de oluşturmamıştır. Mesela Putin yıllardır iktidardadır. Seçim sandıklarında seçimler nasıl olduğu ortadadır. Özellikle karşısına çıkanın muhaliflere neler yaptığı, ne işler çevirdiği ortadadır. Bunlar hepsi ortada. İşte bunlar olurken, bunlar gerçekleşirken tabii ki bir şeyler yapılması lazım. Özellikle Sputnik V aşısı oldum. Bir gün boyunca yanımda koronalı birisi oldu ama bana hiçbir şey olmadı diyen Putin bence ciddi bir hastalığı var. Bu öksürük, tekrar söylüyorum, ilaçlarla bastırdığı halde kontrol edemediği bir öksürük. Demek ki Putin'in artık görevi bırakması çok yakın. Putin iki bin yirmi ikide, evet Putin iki bin yirmi ikide görevde kalır mı bilmiyorum. Ama bu görüntü acı çektiğinin en kanıt göstergesi. Putin acı çekiyor değerli izleyenler. Putin önemli bir şekilde acı çekiyor ve bu acıyı da zaten yüzünden görmektesiniz. Şimdi Putin görevi bırakmak durumunda kalma dönemiyle yerine geçecek isim arasındaki bu ara dönemde Karabağ'daki karışıklığı bahane eden Azerbaycan ordusu Türkiye'nin tam desteğiyle oraya girer. İran özellikle bakın İran Dağlık Karabağ'ın alınmasını dahi protesto edecek. Buna üzülüyoruz. Buna üzülüyoruz. Böyle olayların olmasını istemiyoruz. Ve Putin'e diyoruz ki bak hastalandın, bir sürü ah aldın, hala Karabağ'da kalma, git çek vatanına. Evet değerli izleyenler, Putin'in öksürük nöbetinden ciddi hastalığının artık ortaya çıkma durumuna ve bundan sonraki süreçte Rusya'nın zayıf yönlerinin ortaya çıkması, bizlerin şu anda Dağlık Karabağ'da kavuşmak için hasretle yandığımız Hankendi, Ağdere, Hocavent ve Hocalı'nın bir an önce bize geçmesi için büyük bir fırsat. Serbest kürsü olarak desteklerinizi bekliyoruz. Yoğun bir şekilde bu konuda pozitif duruşumuzu koruyoruz. O topraklara kavuşacağız. Yaşasın Azerbaycan, yaşasın Türkiye, yaşasın Turan. Görüşmek üzere.